Evet, başka bir padoktayız yine arkadaşlar. Burada abimiz var. Selamünaleyküm abicim, hayırlı işler olsun, kolay gelsin.
Aleykümselam kardeşim, sağ olasın, Allah razı olsun.
İsim?
Ali Er Yılmaz.
Nerelerdensin?
Çavdırlıyız abi.
Çavdır'dansın.
Çavdırlıyız.
Burada bir grup malın var. Bugün pazar nasıl?
Pazar çok kötü abi. Çiftçinin durumu çok kötü, sıkıntı.
Pazar kötü.
Yedirdiğimiz yemi geri alamayacağız gibi görünüyor.
Aa, zarar edeceğin gibi duruyor yani.
Aynen zarar edecek gibiyiz.
Şurada bir grup malın var.
Geçen sene ettik, bu yıl da edeceğiz.
Hı. Bunlara ortalama kaçar fiyat çekiyorsun?
Abi baskül, baskül, baskül iki yüz seksen liraya vereceğim abi ben bunu.
Tekleme mi, baskül mü, nasıl satışın? Şu grup arkadaşlar şöyle. Koç grubu maşallah, maşallah bayağı canlı da duruyorlar şöyle.
Alırım.
Baskül iki yüz seksene gidecek arkadaşlar. Peki kafa başı almak isteyen olsa mesela şurada güzel bir koçun var gibi.
Kiloyla, kiloyla hesap ediyorum. iki yüz seksenden çarp, çarpıyorum.
Sen kiloyla satıyorsun.
Ona göre ayak isteyen de öyle yapıyorum.
Tamam.
Aşağı yukarı kilo.
Gantar'da çekiyorsun.
Kantada çekiyorum.
Evet. Baskül iki yüz seksene. Peki baskül iki yüz seksenden pazarlığın var mı hiç?
Hiç pazarlığımız olmadı. Soran da olmadı bugün.
Çek. Baskül
Sorana iki yüz seksen dedik mi kaçıyorlar.
Baskül iki yüz seksen deniyor şöyle arkadaşlar. Maşallah. Kilolar nerelerde gelir? Mesela şu tahminin abi.
Kilosu tahminim o seksen kiloyu yapacak.
seksen kilo. Şu abi şöyle.
Bu altmış altmış beş arası gelir.
altmış altmış beş. Şöyle şu.
O da seksen seksen beş.
Evet, bu bantlarda arkadaşlar burada hayvanlar var.
Ortalama üst üste yetmiş kilo budur.
yetmiş kilo ortalaması varmış arkadaşlar. iki yüz seksen baskülden bu grup verilir diyor.
Verilir.
Şu grup övesi karışımı senin de herhalde.
Ö S D'de, Ö S D'de on iki diyoruz. on bir hatta onu alan olursa vereceğim.
Şurada bir grup övesi var arkadaşlar. Ortalama kilolar nerelerde? Şöyle
Onun ortalama kilosu otuz yedi ile kırk beş kilo arasında kuzular.
otuz yedi kırk beş arasında. Toplu alıma kaça vereceksin?
Müşteri bulursam ona da vereceğim.
Müşteri bulursa arkadaşlar şuradaki malın hepsi mal başı toplu alımda, grup arada şöyle çekelim farklı açılarda.
on liraya vereceğim. Ha, kuru parada on liraya vereceğim.
on liraya şu malların hepsi verilecek arkadaşlar şöyle. Kurbana sıkıntısı yok değil mi?
Yok yok, hepsini tutuyor.
Her türlü kurbanlık, adaklık vesaire tutuyor arkadaşlar.
Kurban tutuyor. altı ayı doldurur.
Toplu alıma şöyle şu grup on liraya bitirilecek. Şimdi malların güzel inşallah. Sen bu işin besisini, alım satımını vesairesini yapıyorsun.
Evet evet, besisini her şeyini yapıyoruz yani.
Sana ulaşmak isteyen, malların hakkında bilgi ol-, almak isteyen olursa diye telefon numaranı vermek ister misin?
Verelim. beş yüz elli üç dokuz yüz otuz üç on beş sıfır yedi sıfır yedi.
sıfır beş yüz elli üç dokuz yüz otuz üç on beş sıfır yedi. Bu numaradan abime ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Malları bu şekilde. Kendisine hayırlı işler olsun, kolay gelsin. Kuru parayla evine gitsin diyoruz inşallah. Selamünaleyküm, hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Nasıl bugün pazar?
Şükür.
Satışınız oldu inşallah sabahtan.
Oldu abi.
Aa, sattınız iyi kötü. Mallar sizin herhalde. Arada övese normal karışık.
Evet.
Şuna kaç kilo çekiyorsunuz mesela?
Abi bunların hepsi elli elli beş altmış şey yani düşürmez yani.
Kilo olarak elli beş altmışı düşürmez. ellinin altına kesinlikle düşmez diyor arkadaşlar. Şöyle şu grup. Fiyat nerelerde?
Abi toptan alındığı zaman on üç yedi yüz elliye bırakacağız.
Toptana. Bu bay fiyata pazarlık dahil mi?
Dahil abi.
Son biteri on üç yedi yüz elli.
Son on üç yedi yüz elli.
Şöyle arkadaşlar, şurada bir grup mal var. Toplu satış yapılacak. Bunlara çekilen fiyat arkadaşlar toplu alımda şöyle on üç yedi yüz elli. elli kiloyu öldürmez demiştin değil mi? elli kiloyu öldürme şansı yok dedi arkadaşlar. Bu hayvanlara toplu alımda tek başı çekilen fiyat on üç yedi yüz elli arkadaşlar. Şöyle bakın bakalım şöyle şöyle şu mallar. Hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin. İnşallah hepsi satılır, grup parayla gidersin. Evet, yine bir grup e, kurbanlığın başındayız arkadaşlar. Nerelerde fiyat çekiyorsun abi bunlara?
on beş, on altı,
on beş on altı değişiyormuş arkadaşlar. Kiloları nerelerde gelir abi?
otuz, otuz beş,
Mesela şu kaç kilo gelir, kaç para? Kaç para çekersin? on yedi lira. Hemen şu abi şöyle. Şöyle.
otuz beş kilo.
otuz beş kilo gelir. Fiyat kaç çekiyorsun? on beş çekiyorsun. Onun dışında az irice şu yatan abi, şuna bakarsan. Şöyle şu. Ha, şöyle.
O da on yedi.
on yedi kilo nerelerde gelir abi?
O da işte kırk civarı.
Anladım. Fiyatlar bu şekilde arkadaşlar. Abicime hayırlı olsun, kolay gelsin, bereketli kazançlar diliyoruz. Şöyle arkadaşlar. Evet, yeni bir e, padoğumuzun içindeyiz arkadaşlar. E, burada bir arkadaş var, o bize mallarını tanıtacak, telefon numarasını söyleyecek. Evet, isim?
Adım İsmail Ünlü.
İsmail Ünlü. Nerelerde bu işi yaparsın?
Acıpayam ve çevresinde yapıyoruz biz bu işi.
Acıpayam ve çevresinde.
Ee, koyun konusunda çok uzun zamandır tecrübemiz var.
Hı hı.
Buna dayanarak söyleyebilirim ki yetiştirdiğimiz koyunlarda hiçbir zaman e, sorun olmamıştır. Algımızda, satkımızda problem yoktur.
Hı hı.
Pazarlık neyse odur.
Evet.
Yerimiz Yeniköy tarafında.
Yeniköy tarafında arkadaşlar. Ortam biraz gürültülü olduğu için duyulamıyor olabilir. Yeniköy tarafında, Denizli'nin Acıpayam ilçesinde Yeniköy tarafında bu işi yapıyorlar arkadaşlar.
Yerim
Fiyatların nerelerde peki, ona geçersek?
fiyatlarım on yedi ve yirmi bin lira arasında kurbanlık kuzularımız var.
on yedi yirmi arasında. Mesela elindeki kaç kilo gelir?
Bu aşağı yukarı elli beş altmış kilo canlı ağırlık.
elli beş altmış kilo canlı ağırlık.
on dokuz buçuk yirmi bandında. Güzel bir koyunumuz.
Fiyat kaç dedim buna?
on dokuz on dokuz buçuk.
on dokuz dedin. on dokuz çıktı ağzından. Peki bu pazarlıklı bitmiş fiyat mı?
Pazarlık.
Pazarlığın var. Tamam, buna çekilen fiyat on dokuz arkadaşlar. Kilo kaç dediydin?
elli beş.
elli beş. Başka bir hayvanına geçersek.
Şöyle. Evet. Olsun olsun, hareketli olsunlar. Ben şeyden sorarım. Evet, başka bir hayvan biraz daha irice. Tamam, ben gördüm onu. Kilosu nerelerde?
elli kilo bandında da.
elliyi öldürmez. Fiyat kaç çekiyorsun?
on sekiz buçuk.
on sekiz buçuk. Şu önümüzdeki senin mi?
Evet.
Buna kaç fiyat çekiyorsun?
O da on sekiz.
on sekiz. Kaç kilo gelir?
kırk sekiz.
kırk sekiz. Tamam. Şuna geçersek Esmerli'ye, Beşiktaşlı'ya
O biraz küçük. on yediye bunu veririz.
on yediye bunu verirsin. Ee, şey kilo nerelerde gelir?
Bunu kırk beş üstü.
kırk beş üstü. Genel olarak bu civarlarda fiyatlar var arkadaşlar.
Evet.
Malın başına geçebilirsin istersen. Sen bu işin e, alım satımını, üretimini, beslemesini hepsini yapıyorsun.
Tabii ki de.
Senden bu malları almak isteyenler, malların hakkında bilgi almak isteyenler olursa diye telefon numaranı söylemek ister misin?
beş yüz kırk beş beş yüz doksan sekiz kırk bir yirmi yedi.
sıfır beş yüz kırk beş beş yüz doksan sekiz kırk bir yirmi yedi. İsmini ve yerini söyler misin?
İsmail Ünlü. Acıpayam Bereketlerim bekleriz.
İsmail Ünlü.
Çay kahve içmeye.
İsmail Ünlü Acıpayam'da yaşıyor arkadaşlar. Hayvanları bu şekilde ulaşmak için bu telefon numarasını kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kendisine hayırlı işler, kolay gelsin, bereketli olsun diyoruz. Dur. Evet, bir başka padoğa geçiyoruz arkadaşlar. Abicimiz burada yine e, kurbanlık koyun satışını gerçekleştiriyor. Padoğumuzu kapatalım. Sıkıntı yaşamayalım. Evet. Selamünaleyküm abicim. Hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin. İsim?
Sağ ol, hoş geldin İbrahim.
İbrahim. Nerelerden geliyorsun abi?
Konya'dan geliyorum.
Konya'dan e, Denizli'nin Acıpayam ilçesine satıcılığa geldin.
Hacı Bayram ilçesi. Evet.
Nasıl abi bugün pazar?
Pazar normal ya.
Normal.
Normal.
Satışın oldu mu inşallah sabahtan?
Olmadı ya şefa etmek.
Olmadı. İnşallah şefte edersin.
He, ne?
Şu mallar senin Allah'ın izniyle.
He, benim
Nerelerde fiyat çekiyorsun abi bunları ortalama?
on beş ile on yedi arası.
on beş ila on yedi arası fiyat çekiyorsun bunlara. Kilolar nerelerde abi? Şöyle.
elli ile elli beş arası abi.
elliyi her türlü öldürmez.
He, tabii tabii.
ellinin üstündedir.
ellinin üstünde.
Evet. Bir tane tekleme sorarsak şu mesela abi. Kaç kilo gelir, kaç çekersin?
O elli altı filan on yedi çekerim onu.
elli altı on yedi çekersin.
Evet.
Şu abi şöyle
O elli on beş buçuk.
elli on beş buçuk çekersin. Şu biraz daha şey gibi
O biraz daha küçük, o on dört buçuk olur.
on dört buçuk olur. Az irilere geçersek ha şurada var gibi. Şu abi
Ona on yedi.
on yedi dersin. Şey nerelerde? Kilosu nerelerde abi?
O elli sekiz.
elli sekiz kilo.
Evet.
Fiyatlar burada bu şekilde arkadaşlar. Abimiz Konya'dan gelmiş. Denizli'nin Acıpayam ilçesinde e, satışını yapmaya çalışıyor arkadaşlar. İnşallah e, tüm mallarını satar bitirir. Kuru parayla e, evine döner diyoruz arkadaşlar. Abicim hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin, bereketli kazançlar.
Hadi sağ ol kardeşim, hadi sağ ol. Hadi.
Kuru parayla dönersin inşallah.
İnşallah.
Şöyle. Yine bir e, başka padoğumuzdayız. Burada Yakup abimiz var arkadaşlar. Abicim hayırlı işler olsun, kolay gelsin, bereketli kazançlar.
Teşekkür ederim.
Nasıl bugün pazar?
Eyvallah. Bugün e, normal. Çok da fazla bir satış yok ama normal.
Satışın oldu inşallah sabahtan.
E, sattık, dört tane bir hayvan verdik.
E, güzel. Malların burada. Şöyle malların satışa devam ediyorsun. Birkaç fiyat soracak olursak. Mesela şu maşallah koçumuz güzel gibi. Kilo ve fiyat söylemek istersen buna şöyle yakınlaşalım.
O yetmiş beş seksen kilo canlı ağırlık bandında.
yetmiş beşi öldürmez canlı ağırlığı.
E, fiyatımız yirmi iki bin lira.
yirmi iki bin liradan pazarlıklı arkadaşlar. Şu Beşiktaşlı'ya geçersek biraz daha ufak, uygun fiyattır muhtemelen.
Tabii ki de o dişi kuzu on iki bin lira fiyatı.
Dişi kuzu on iki bin lira fiyatı. Şöyle şu cengavere geçersek.
Bunu sattık. O dört tane verdiğimiz hayvanların içinde kafası işaretli.
Hı hı. Kaça gitti?
dört tane bunlardan verdik. on dört bin liraya verdik.
Ortalama hepsi birbirine yakın değil mi?
Ee, şunu da gösterebilirsin. Mesela şu bo- kafaları boyalı olanlar.
Şu arkadaşlar, şu, şu kafalı boyalı olan şu arkadaşlar.
Evet. Şu
Bir de şu dört tane mal toplam kaça gitti abi?
elli altı bin lira.
elli altı bin liraya on dörderden e, gitmiş arkadaşlar.
Erkek hayvanlar bunlar.
Evet. Şuna fiyat sorarsak abi biraz daha uygun gibi.
O on bin liraya yaparız onu.
on bin liraya yapılır. Erkek mi?
Dişi.
Dişi. Tamam. Fiyatlar bu şekilde arkadaşlar. Ee, abicimin daha e, besi yaptığı besihanesinde malı e, var. Bu şekilde güzel canlı malları var. Kendisinin malları hakkında bilgi almak isterseniz şimdi vereceğimiz telefon numarasından iletişime geçebilirsiniz. Evet ya sendeyiz Yakup abi.
sıfır beş yüz kırk dört üç yüz yirmi yedi on beş yetmiş bir Çavdır Merkez.
sıfır beş yüz kırk dört üç yüz yirmi yedi on beş yetmiş bir. Çavdır merkezde bu işi yapıyor arkadaşlar. Bu numaradan abime ulaşıp malları hakkında bilgi alabilirsiniz. Hayırlı işler olsun, kolay gelsin abicim.
Teşekkür ederim.
Selamünaleyküm, hayırlı işler, kolay gelsin abicim.
Aleykümselam, aleyküm.
Pazarın nasıl bugün?
Pazar randıman yok. Sela verildi.
Hayır. Sela verildi. Bitti diyorsun yani. Neşesi yok.
Yani ilk namazda sela verildi.
Ölü. Mallar senin inşallah.
Bizim inşallah.
Ee, nerelerde bunların fiyatları? Hepsi kurbana daha gelir Allah'ın izniyle.
Aynen ada gelir bunlar.
Mesela şunun kilo ve fiyat nedir abi? Şöyle yatan.
dokuz bin lira parası.
dokuz bin lira. Kilo abi nerelerde? Aşağı yukarı tahmin otuz beş kilo.
otuz beş kilo.
Hemen şuna geçersek yatan otuz üç otuz dört.
Bu da otuz üç otuz dört kilo. O da dokuz bin lira beğendim.
Şu abi. Hepsi dokuzar mı buranın?
Aynen.
Şu grup arkadaşlar otuz üç, otuz dört, otuz iki bandında e, dokuzar bin lira fiyatları. Kurbana gelirler dedin değil mi? Öveselere geçersek, öveseler nerelerde? Onlar da birbirine yakın herhalde.
Onlar on bir lira. Onlar on bir lira.
Öveseler on birer lira. Kilo nerelerde gelirler? Ha? Kilo nerelerde gelirler?
kırkar kilo.
kırkar kiloymuş arkadaşlar. Şöyle öveseler on birer lira. on bire pazarlığın var mı?
on bire pazarlığın var mı mesela?
Olur.
ona biter mi?
Olur pazarla olur.
Evet şöyle arkadaşlar kırkar kilo öveseler.
İnmesi var. Pazarla inmesi var.
Şöyle toplu alımda grup parada on bir liradan biraz daha inerim diyor abicimiz. Şöyle kırkılıklar genelde dokuz lira, yünlüler on bir lira, pazarlıklı on lira diyor abimiz arkadaşlar. Şöyle bakın bakalım, hepsi erkekmiş.
Hep erkek.
İnşallah hepsi satılır. Hayırlı olsun, bereketli olsun, bereketli kazançlar diyoruz abimize.
Teşekkür ederim. Teşekkür.
Selamünaleyküm abi, hayırlı işler, kolay gelsin. Şöyle abim.
Aleykümselam.
İsim ne abi?
Mevlüt.
Mevlüt. Nerelerdensin abi?
Çavdırlar.
Çavdır'dan buraya geliyorsun Acıpayam pazarına. Nasıl abi bugün pazar?
Evet. Pazar zayıf dayı ya.
Zayıf, neşesi yok, keyfi yok. Satışın oldu inşallah sabahtan.
Olmaz olmaz. Daha keyifler bile yok.
Ha, daha şefte etmedin, Allah Allah. Saat daha dokuz aslında. Bayağıca da olmuş.
Olmadı, gelen yok.
Kaçar çekiyorsun bu mallarına?
on iki.
Mesela ona kaç çektin?
Yani da ufak kuzu on lira.
on lira. Gancık erkek?
Erkek.
Erkek on lira. Kurbana yetişir mi?
Kurban olmaz bu ya. Daha ötekiler olur ya.
Olmaz değil mi? Bu şey esmer bombaya geçersek
Esmer var on bir lira.
on bir lira. O kurbana yetişir mi?
Yetişir.
Yetişir. Şöyle başka. Şunlara geçersek az övesi kırması gibi şunlar on birer lira. Ee, en yüksek malın kaç para burada?
on üç lira.
on üç lira en yüksek malın. En düşük
En düşük dokuz.
hangisi dokuz mesela? Şu de şu mu?
O işte. He, öyle ki.
Şu dokuz ile on üç arası burada mallar var arkadaşlar. Çoğu kurbana gelir değil mi? Her hepsi değil ama çoğu kurbana gelir. Evet, dokuz ile on üç arası şöyle mallar var abimde arkadaşlar. Toplu alımda kaç olur?
Ha?
Hani ortalama kaça verirsin toplu alımda?
on iki.
on ikiye. on ikiye arkadaşlar şöyle şu mal pazarlığına biter diyor abimiz. Şöyle arkadaşlar. Büyük çoğunluğu kurbana geliyormuş. Her hepsi de gelmiyor. Fiyat bu şekilde. Hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin abicim.
Sağ ol emmi, sağ ol, sen de hayırlı işler.
Şöyle. Selamünaleyküm abicim. Hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin. Bereketli kazançlar.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Nasıl abi bugün pazar?
Pazar şaşkın.
Şaşkın, neşesi yok.
Millette para yok.
Anladım, para yok. Satışın oldu mu sabahtan?
Olmadı şey.
Evet, saat arkadaşlar bak bakarsak yaklaşık e, sekiz buçuğa geliyor. Abimiz sabah erkenden buraya gelmiş ama maalesef e, satışı olmadı. Kurban yaklaşmasına rağmen e, burada pazar bir tık durgun. Fiyatların nerelerde abi? Mesela şu önümüzdekine kaç çekiyorsun?
on beş.
on beş çekiyorsun. Tamam. Şu koça kaç çektin? Kaç kilo gelir aşağı yukarı? yirmi beş kilo gelir, on yedi dedin. Arkasındaki abi benzer moda. Aynı. Fiyatlar hep aynı, on yedi mi? Peki toplu alıma pazarlığın var mı bunlara? Yok, on yediye bitiririm diyorsun. Hani tek fiyat on yedi. Şöyle şu hayvanlar arkadaşlar. Koyunları bir daha söyler misin şu gruba? Tamam.
Bu on beş dedin. Yanındaki o da on beş. Hemen arkasındaki on beş lira. Şu ufaklık
O on lira.
on lira. Bu şekilde fiyatları abimizin arkadaşlar. Kendisine hayırlı işler olsun, kolay gelsin. Bereketli kazançlar diliyoruz. İnşallah kuru parayla evine döner.